Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çark çevireceğiz. Kaç şeyleri oldu onları yapacağız. Başlayalım. Çevirdik ilk önce çarkımızı. Kim çıkıyor? Hadi Icardi çıksın. Arda Güler. Arda Güler çıktı arkadaşlar. Hangi takıma gidiyor şimdi Arda Güler? Çevirelim. Oo, Trabzon'a mı Galatasaray'a mı? Trabzonspor'a. Acaba kaç artacak? Arda Güler kaç artıyor ya da eksiliyor? Bakalım 10 oluyor. 10 oluyor. Arkadaşlar Arda Güler 90 oluyor Trabzon'a gidip. Şimdi ne oluyor? Ay 100 oluyor Trabzon'a gidip arkadaşlar.
Rengi yok mu? Pembe almışsınız.
Ve 110 oluyor Trabzon'da arkadaşlar. 110 mu oluyor ya? 110 oluyor Trabzon'da. Bir tane daha çevirelim. 110 108 oluyor. 108'e düştü arkadaşlar. Son bir kere çevirirsem son bir kere 18. Arkadaşlar Arda Güler 108 oldu. 118'e çıktı ve Trabzon'da 118'de bitiriyor Arda Güler. 118 arkadaşlar ya. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Hoşçakalın, bay bay. Kendinize iyi bakın.